Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. İBB'den üniversitelilere 6.000 liralık destek, Genç Üniversiteli Desteği projesi şartları neler? İBB'nin Genç Üniversiteli Desteği projesinde öğrencilere geri ödemesiz olarak verilecek 6.000 TL'lik eğitim desteği için başvurular başladı. Destekten faydalanmak isteyen öğrenciler, 20 Ekim tarihine kadar İBB'nin İstanbul Senin mobil uygulaması üzerinden başvuru yapılabilecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İBB, Genç Üniversiteli Desteği projesi kapsamında üniversite öğrencilerini ekonomik anlamda desteklemek için 75 bin öğrenciye 6.000 TL'lik eğitim yardımında bulunacak. Başvurmak isteyen öğrencilerin kendisinin ya da ailesinin İstanbul'da ikamet etmesi, devlet ya da vakıf, özel üniversitelerinde %100 burslu okuması gerekiyor. Ara sınıf ve son sınıf öğrencilerinin de yıl sonu başarı notunun 100 üzerinden en az 53 ya da 4 üzerinden 2,00 olması da istenen kriterler arasında yer aldı. İstanbul Senin üzerinden başvurulacak. Destekten faydalanmak isteyen öğrencilerin İBB'nin İstanbul Senin uygulamasını indirerek uygulama üzerinden başvuru yapması gerekiyor. Proje ve kriterler hakkında detaylı bilgiler de İstanbul Senin mobil uygulamasında yer alıyor. 26 Eylül'de başlayan başvurular 20 Ekim tarihine sonlanacak. Genç Üniversiteli Desteği projesi kapsamında sağlanan destekler geri ödemesiz ve faizsiz olarak veriliyor. Genç Üniversiteli Desteği kapsamında, projenin yapıldığı ilk dönem olan 2019 ila 2020 eğitim öğretim döneminde 29.423 öğrenciye destek sağlandı. 2020 ila 2021 eğitim öğretim döneminde 33.763 öğrenciye, 2021 ila 2022 eğitim öğretim döneminde 51.992 öğrenciye destek verildi. 2022 ila 2023 eğitim öğretim döneminde ise 75.000 öğrenciye 4.500 TL geri ödemesiz eğitim yardımı sağlandı. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.